Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. AK Parti Belediye Başkan Adayı Tahsin Babaş seçim çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyor. Tahsin Babaş, gecesi gündüzü ışıl ışıl bir şehir inşa edeceğiz dedi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri, AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanlığı tarafından Öğretmen Evi Konferans Salonu'nda düzenlenen Teknoloji, Uzay ve Dijital Dönüşüm Konferansı'nda yaptığı konuşmada teknolojik gelişimin önemini anlattı. Ömer İleri, Türkiye'nin dört bir yanında hareketlenme var dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı tarafından Kuzeykent Mahallesi'nde düzenlenen mahalle buluşmasına vatandaşlar büyük bir ilgi gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı, Kastamonu'da yeni bir dönem başlatacağız dedi. Buz sarkıtlarının bulunduğu mağarada ders yaptılar. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Yüksel Aydın'ın İstiklal'den İstikbale temalı proje tanıtım toplantısı Grand Mono Nikah ve Konferans Salonu'nda düzenlenen programla gerçekleştirildi. Yüksel Aydın, hedefimiz on beş bin oy farkla seçimi kazanmak dedi. Yerel basının sorunları konuşuldu. Armoni Park Otel'de Kastamonu Gazeteciler Derneği ile Küresel Gazeteciler Konseyi'nin ortaklaşa organize ettiği iftar ve yerel basının sorunları konulu söyleşi programı gerçekleştirildi. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem otuz yedi gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.